Selamlar arkadaşlar, nasılsınız, umarım size. Bugün sizlerle birlikte eFootball'la karşınızdayım. Ee, bugün size sürpriz bir oyuncuyla karşınızda olacağım. Olivier Giroud'un adaylı sözleşme kartı hem kaleci hem de forvet oynayabiliyor. F R eFootball'u oynuyorsunuz işte Olivier Giroud. doksan yedi oluyor. seksen yedilik L Roman'la birlikte hedef adam, forvet ve şey kaleci oynuyor. Normalde işte kaleci zaten şey, kartı zaten forvet kartı olduğu için şey, kaleci özellikleri çok kötü ama e, göreceğiz işte şimdi nasıl olacak filan. Derecesi de gelmiş. Bu dizilişte oynayacağız. Kadromuz bu şekilde olmayacak. Dur. Griezmann'ı çıkaracağız. Ay, üf, bir saniye ya. Sizlerle birlikte hazırlayalım kadroyu. Bitti. Ee, Talisca. Talisca gelsin. Heh, dur. Şimdi Ronaldo'ya saygısızlık olmasın ama Ronaldo'yu çıkartacağım. Oyunda pek beğenemedim. Şimdi. Arkadaşlar haydi maça geçelim. Evet arkadaşlar, rakibimiz bulundu. Kadromuz bizim bu şekilde. Giroud'da şansımızda tam dik bak bir şekilde yukarı bakıyor. Rakibimizin kadrosu haftanın takımından bu ilk on bir zaten full. Player of the Week Garnacho yok, Neymar dışında. Hepsi Player of the Week. Ee, ama istese full. Aa, Arda Güler de var. Arda Güler bende var ama şu anda kadroda değil. Şimdi formaları hızlıca bir ayarlayalım. Biz mor formamızı giyelim. Onlar kırmızı giyebilir. Haydi maça geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi maçımız başlayacak. Manchester United Arjantin'e karşı. Bakalım bu maçı alabilecek miyiz? Maça biz başlayacağız. Alexander Del Piero. De Bruyne, havadan Del Piero'yu gördük. Aslında orada Maradona'yı görmek istemiştim ben. Havadan De Bruyne ile ama olmadı. De Ligt alamadık. Aman Costacurta, bravo. Çok iyisin. Del Piero, veremiyoruz pası. Kvara, Allah. Leonardo Goretzka. Garnacho, Mbappe izin vermiyor. Dixon, bravo Maradona. Talisca şimdi Del Piero, ondan da De Bruyne. De Aa, ben yukarıdaki futbolcumuz Neymar olması lazım. E, onu düşünmüştüm. Talisca nasıl atabildi? Mbappe. Talisca'yı gördük şöyle aradan. Ama pasımız geçmedi. Dixon, şöyle şunu görelim Maradona'yı. Maradona havadan Talisca. Güzel. Çok iyi. Mbappe tut ama oyunda be Mbappe. Theo şimdi. De Ligt.
Goretzka. Dikkat etmemiz lazım. Neymar. De Ligt'te o top. Hop şöyle Del Piero olmadı. De Bruyne. Del Piero olmadı be. Arkadaşlar şu anda biraz daha hastayım. Burnum falan akıyor. Geçmiş olsun yazarsanız sevinirim yorumlara. Talisca! Füze yolladı Anderson Talisca. Füze! Füze! İnanılmaz. Anderson Talisca. Şimdi inanılmaz bir füze gol. Anderson Talisca'dan geldi. Garnacho şimdi Goretzka'yı gördü. Leonardo, Leonardo Goretzka orta Neymar'a doğru izin vermedik. Maradona ama pasımız kötü tabii ki de. Maradona'nın boyu kısa olduğu için. Dixon olmadı. Ama bak önü boş. İyi vurur. Kıvar'a dikkat etmemiz lazım. Costa Curta. Neymar önündeki Del Piero. Del Piero'ya gelir mi gelmedi. Şimdi Costa Curta alamıyoruz. Rodri. Rodri ama kaybetmedi diyecektim De Ligt. Kvara orta bomboş. Kimse dokunamadı. Garnacho. Oh. Bir an pozisyon hem şey Galatasaray Bayern Münih şey Bayern Münih diyorum. Manchester United maçındaki gibi oldu. Bir anda top yine Garnacho'nun önünde kaldı. İki maçta da öyle olmuştu biliyorsunuz. Galatasaray'ın comeback attığı maç. Zihin iki gol bir asist yaptı. Ve haftanın takımına geldiği maç. Neymar! Garnacho kaleci. Giroud ne yapıyorsun Giroud? Olivier Giroud. Ne yaptı öyle? Olivier Giroud coşuyor. Bir de en full yukarı baktığı için olabilir belki de. Çünkü kalecilik özel kalecilik özellikleri biliyorsunuz çok güzel. Az önce yani sizlerle birlikte gördük. Bakın Olivier Giroud işte gördüğünüz gibi kalede. Kobel falan koymadım yani. Kandır. Sizi kandırmak istemem. Şu. Ay. Ee, hep birlikte arkadaşlar. Hop. Ay dur. Ve ilk yarı bitiyor arkadaşlar. İkinci yarıda görüşmek üzere. Evet arkadaşlar şimdi ikinci yarı başlayacak. Başlıyor. Neymar'la rakibimiz başlayacak. Ve ikinci yarıda başladı. Toni Kroos. Neymar Junior izin vermedi. Del Piero. Ama Toni Kroos. Bravo Costa Curta. Bravo. Bravo. Kvaratskhelia. Pavard. Hadi Talisca alırsın. Alırsın Talisca. Verirsin Maradona'ya. Diego Armando Maradona. Maradona vuramadık. Vuramadık Maradona'yla. Neymar. Sergio Roberto. Barcelona'nın kaptanı.
Şimdi Rodri. Hayır. Kayalım. Olmadı be. Ama Costacurta topu alıyor. Maradona. Tekrar Talisca'yı görürüz. Talisca gidiyor. Talisca vuruyor ve gol geliyor. Anderson Talisca atıyor yine. Bu adam bir Terminator. Anderson Talisca yine attı. Yine attı Anderson Talisca. Yine attı. O efsane sol ayaklı eski Beşiktaşlı Anderson Talisca. Atıyor golünü. Tekrardan. Şimdi Sergio Roberto. De Ligt aldı topu Goretzka. Aman Costacurta yapmayın. <laughs> Aa, çok garip. Talisca şimdi vurursun sen kafayı, çok uzunsun sen. Maradona, Mbappe. Haydi Mbappe. Talisca için geliyoruz bir kez daha. Anderson Talisca çekti, döndü, vurdu. Olmadı. Çok elim şu anda şey heyecanlıyım. Talisca hat-trick yaparsa çok iyi olur. Çünkü Talisca o zaman e, şey kadroya yeniden döner. Ay. Evet. Kelleher. Şimdi Costacurta vursun. Bravo Neymar. Neymar sıyrıldı Kvara'dan. De Bruyne'ye pas. De Bruyne için hızlı bir pastı. Pavard. Şimdi Dixon aldı topu. Maradona. Talisca'yı düşündük. Kötü bir pas. Anderson Talisca. Kylian Mbappe. Tekrar Talisca'yı görürüz. Talisca'ya gelir mi, gelmedi. Şu anda maçı Talisca'nın üzerinde oynuyorum çünkü. Ya Talisca gol atsın bana yeter şu anda. Bir gol daha lazım. Costacurta, Talisca. Mbappe'yi gördük. Olmadı. De Bruyne. Rodri. Dixon. Önündeki Talisca. Talisca ama Talisca'nın yerinde dur işte. Dixon önde yakalandı ama De Ligt. Giroud. Aman. Dikkat. Oğlum ben şu an kendimi N P C gibi hissettim ya. Şimdi Maradona. Del Piero'yu göremedik. Pavard. Bravo. Costacurta çok iyi oynuyor. Yani oyunun en iyi verdiği ücretsiz oyunculardan biri olabilir Costacurta. Neymar. De Bruyne. Del Piero. Talisca'yı görür müyüz? Göremedik. Sergio Roberto. Kvara'ya basalım. De Ligt. Ama Dixon. Şimdi Leon Goretzka önünü boş bıraktık. Sergio Roberto, Rodri, garip bir an. Costacurta. Bravo. Mbappe, Maradona, şurada bomboş Talisca. Anderson Talisca. Bir kez daha. Gol gelir mi? Olmadı. Kelleher.
Neymar, Talisca'yı gördük ama Toni Kroos pasın geçmesine izin vermiyor. Şimdi aman dikkat, Kvaratskhelia gidiyor. Neymar'ı bıraktı. Neymar Junior. Ama maç Delight. Ne oldu? Galiba foul yaptık. Yok. Bize foul yapıldı galiba. Aa, rakibimize yapmışız. Hiç farkında bile değilim. Hadi e, şey oyuncu falan dikmeyeceğim. Gol at. Ama free kick'ten gol at. Hadi free kick'ten gol gelsin be. Ya. Free kick'ten bir gol gelseydi maçın sonunda çok iyi olurdu. Bütün iyi oyuncular şey olurdu. Hmm. Ne diyeceğim? Ee, nasıl diyecektim ya? İşte bütün oyuncular şey oldu. Ee, bütün goller güzel olurdu anlamında. Üf, konuşamadım da. Hadi bütün takımı da ileri alıyorum gol at diye lan. Gol at lan. Hadi. Evet arkadaşlar <laughs> özür dilerim. Bak yine atamadı ya. Costacurta bir kafayı e, şey soktu aradan. Ve maç bitti. Ama arkadaşlar video on dakika kısa oldu. Uzun süredir de video atmadığım için. Şimdi bir de e, golden gol yani altın gol yapalım. Bir de öyle oynayalım. Bakalım Giroud orada ne yapacak? Tek bir gol yerse sıkıntı. Giroud'un ilk maçında hiç gol yemiyoruz. Giroud'un efsane kurtarışlarından. Arkadaşlar bu arada ben e, şey, eğer çok sevdiğim bir futbolcu falan gelmezse ben e, Xabi Alonso'yu almayı düşünüyorum. Çünkü e, Guardiola almayı düşünmüyorum. Çünkü arkadaşlar zaten Luis Roman var. Yani Luis Roman da Guardiola zaten sadece güçlendiricili. Xabi Alonso bir de şey olduğu için e, yani şey adını unuttum. İşte Xabi Alonso da yani hızlı kontratakta seksen iki, seksen sekiz olduğu için e, şey en yüksekte ve güçlendiricili olduğu için Xabi Alonso'yu alacağım ben. beş yüz biriktirmeye çalışacağım. E, şey yarın e, şey oyuna girmemle birlikte zaten e, şey neredeyse çeyreği falan tamamlanacak işte. Rakibimiz gelsin arkadaşlar çünkü videoda bayağı uzun olacak galiba <laughs> bu sefer de. Evet arkadaşlar rakibimiz bulundu. Bakalım altın golde Olivier Giroud ne yapacak? Yarın bir şekilde yana bakıyor. Arkadaşlar özür dilerim. Ee, şey, anne videoda olduğumu bilmiyordu. Ee, şey, şimdi e, biz maçımıza odaklanalım. Maçımızı kazanalım. O bize yeter. Rakibimizin kadrosu bu şekilde. Ben biraz inceledim. Gayet güzel bir kadrosu var. Wilshere'i çıkarmış. Phil Foden'ı çıkarmış. Benim çok istediğimi biliyorsunuz ve Türk biri. Çünkü Türk Lokum Kupası'na Lionel Messi almış. Çünkü e, şey yani Türk olmayan biri niye Türkiye'yi seçsin? Azerbaycanlı falan e, şey kardeşlerimizden e, biri olabilir. Hadi maçımıza geçelim. Ve evet arkadaşlar, maçımız başlıyor. İtalya İspa şey İtalya Arjantin'e karşı. Deplasmandayız ama bu bize işler mi işlemez. Biz bu maçı kazanacağız mı kazanacağız. Harry Kane var zaten forvette. Yavaş bir futbolcu ama hem ceza sahasında topla buluştuğunda mı buluştuğunda da at, affetmez yani. Aman Talisca Talisca Talisca. De Ligt ne yaptınız, aman aman. Of, maç hızlı başladı. Giroud. Mbappe'yi gördük. Kylian Mbappe. Rodri. Ay daha ben daha öne gör düşmüştüm. Trossard dikkat, Dixon. Maradona, De Ligt. Rakibimiz takımı iki tık ileri almış. Gol atma şansımız daha yüksek. Ama rakibin de gol atma şansı daha yüksek. Bakalım göreceğiz. Aman. Oh tamam, offside. on üçüncü dakikalar dakikadayız arkadaşlar videoda. Oyunda kaç, kaçıncı dakikadayız? Oyunda da sekizinci dakikadayız. Hatta dokuzda diyebiliriz. Giroud. Del Piero vurur musun? Kafayı vurursun sen kafayı. Neymar. Burada Messi kaçtı. Lionel Messi Talisca'ya verdi pası. Talisca çekti soluna plase. Kobel. Dudak uçuklatan vursaydık da benim şey rakibin topu alabilme ihtimali vardı. Ondan dolayı plase vurdum. Acaba orada Messi ile de vurabilirdim de. Talisca boştu. Messi'de iki üç adam vardı. Yani Talisca bomboş olduğu için daha rahat vurdu diye düşündüm ama Talisca'nın arkasındaki adamı hesaba katmadım. Foul mü? Ne? Foul mü? Şaka yapıyor olmasınız ya. Bir saniye, Theo burada gidiyor. Biz adama müdahale ediyoruz. Theo Hernandez yere düşüyor. Çok saçma ya. Bir de buradan gol yiyelim de bari tam olsun. Aha dur, şuna pas verebilir. Beyler adam tutun adam. üç tane baraj da biraz fazla olmuş gibi geldi. Hadi bakalım. Kimmich kaleye vurdu. Aman aman. Joshua Kimmich de Manchester City'ye gidiyor galiba arkadaşlar. Görünce aklıma geldi, söyleyeyim dedim. Talisca şimdi Kylian Mbappe. Theo. Verir misin Del Piero'ya? Olmadı. Lan be. Trossard, dikkat edelim Trossard'a. Ayda. De Ligt güzel. Aldık. Mbappe. Talisca'dan Del Piero. Güzel bir pas olsun. Güzel bir pas olmadı. Vur Dixon kafayı, bravo. Talisca pası verdin. Del Piero. Del Piero sende bu. Del Piero vur sol ayağına, inanılmaz gol. Füze. Füze yine. Yine bir füze. Bu sefer Del Piero. Allah'ım. Video füzelerle dolu. Uzaya çıkıyoruz. Rakiplerimizi uzaya çıkarttık. yüz maç yapmışız. Nerede yüz maç yaptık bilmiyorum ama. Şu galibiyet animasyonu da galiba yeni. Ondan izleyelim.
Çok iyi be. Del Piero'dan füze geldi. Ee, Ali Mert'e de buradan selam olsun. Del Piero'yu sever. Evet arkadaşlar, bir sıfır, iki şutumuz var. Her iki takımın da iki şutu var. Rakibin tam bir şekilde kadrosunu merak ediyorum. Ankara City'ymiş. Yüksek ihtimalle. Bakalım. Gay- gayet güzel bir kadrosu var ama Rafael yüksek ihtimalle Trossard'ı deniyordur çünkü. Ben şöyle yapmayı düşünüyorum. Ya Rafael Leao'yu oraya koymuştur. Ya Foden'u oraya koymuştur. Ya da Wilshere'i e, sol açığa koymuştur ilk. Sonra Neymar'la değişmiştir. Bildiğim kadarıyla zaten Wilshere de ofansif orta saha oynuyor. Haaland'ı falan da varmış yedek yüz bir. Allah Allah. Neyse. Arkadaşlar gerçekten güzel bir video oldu bence. İki maç yaptık. Bir altın gol, biri de normal bir klasman maçı. İki maçımızı da kazandık. Altın golde artık yapılacak bir şey kalmadı bende de. Altın golü tamamladık. Bakayım bir, bir saniye. Evet, kalmadı. Evet arkadaşlar, uzun aradan sonra bir video geldi. Ee, şey İnşallah Xabi Alonso'yu da alabilirim. Xabi Alonso'nun süresine hadi birlikte bakalım. Dur. Şimdi burada şuradan hızlıca bir Brezilya Ligi'den on bin alalım. Hemen. Şimdi sözleşme dedik. Paketler dedik. Bakalım seksen gün güzel. Lionel Messi paketinin de altmış altı günü kalmış. Gerçekten. Messi paketi de gidiyor yani. Yani eFootball yirmi beşe de yaklaşmışız demek. Yani üç dört ay sonra eFootball yirmi beş oynayacağız galiba. Çünkü Messi e, bir yıl süresi vardı. üç yüz altmış dört gün. E, şey yirmi üç saatti işte. Yani işte arkadaşlar oyuna ilk girdiğimizde Lionel Messi paketi vardı burada. O da bit bittiğine göre eFootball yirmi beşe de az kaldı demektir. Xabi Alonso yirmi üç yirmi dört alacağım işte bunu. İçeriğin, içerik dediğimizde Xabi Alonso'dan bu gördüğünüz gibi gayet güzel. Yani Leverkusen'le anlaşması olmadığı için de mecburen böyle. Evet arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.